Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. kırk kilometre, evet kırk kilometre uzaktan bir hedefi vuran ve bu hedefi etkisiz hale getiren bu güzel hava savunma sistemi Hisaro şu anda vizyonda. Gördüğünüz gibi şu anda bu yüklenen ve hedefi tam anlamıyla vuran, özellikle Türkiye'nin gökyüzünün çok daha güvenli olmasını sağlayan Hisaro'nun çok daha uzun menzilli muadilinin testi başarıyla sonuçlandı. kırk kilometre dile kolay. Hem radarla tespit ediyorsunuz, hem radarla tespit ettiğiniz bu hedefi vuruyorsunuz nokta atışıyla. Yani geldiğimiz mesafe bu. kırk kilometre mesafeden size kastetmeye çalışan bir uçağın sonu şimdi gördüğünüz bu ekranlardaki durum gibi olacak. Savaş hazırlanınca kazanılır. Hazırlanmadan savaş kazanılmaz. Bir düşmanın atacağı adımlara karşı cevap vereceğiniz enstrümanlar hazır olmalı. Havadan güçlü olan devletler her zaman çok avantajlı çıkıyor savaşlara. Şimdi de aynı şekilde gördüğünüz gibi bu sistemler entegre. Hem radar hem mühimmatların tabii ki atımı ve bunları kumanda eden merkez. Her şey iç içe ve uyumlu çalışıyor. Gelişmiş radar ağımız hedefi görüyor ve hedefe doğru, evet hedefe doğru angaje olduktan sonra güçlü bir şekilde füze ateşleniyor. Booster'la güçlendirilmiş olan bu füze tabii ki ne yapıyor? Mükemmel bir çıkış ve hedefe doğru dikey atımın avantajı her yönden gelen tehditlere karşı avantajlı olması. Evet değerli izleyenler, şu anda gördüğünüz gibi bu kareler, bu görüntüler onun göstergesi. Ve burada, evet burada şu anda değerli izleyenler hedefin vurulma anı geliyor ekranlara. Evet, hedefin vurulma anı. Şu anda hedefin vurulma anı. Değerli izleyenlerim, görüntüler bu şekilde ve tam da bu vurma anının diğer görüntüsü. Yani demek istediğim, geldiğimiz nokta bu, ulaştığımız nokta bu ve bu nokta çok daha ileri gidecek. Çelik kubbe çok daha güçlü olacak. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.